Kazanım testi 1. 12 eşit dilime bölünmüş bir ekmekten 5 dilim yenildiğinde yenen ekmeğin tüm ekmeğe oranını gösteren kesiri soruyor bizlere. Ne yapıyorduk? Parçayı bütüne bölüyorduk. O halde 5 parça, bütün 12. Cevabımız Bursa. 2. Yukarıda verilen öncüllerin hangisi veya hangileri basit kesirdir? Basit kesir neydi arkadaşlar? Pay, paydadan küçük olacaktı. O halde bakıyoruz, birinci öncül pay paydadan küçük. Doğru. İkinci öncül 3 küçük müdür 2'den? Hayır. O yüzden yanlış. 7, 7'nin altında gizli 1 var. 7 küçük müdür 1'den? Hayır, yanlış. 15 küçük müdür 19'dan? Evet. O yüzden aldık. 0, 0'ın altında gizli 1 vardır. 0 küçük müdür 1'den? Evet, doğru. Yani 1, 4 ve 5. Şıklara bakıyorum. Bursa. 3. 5 tam 3 bölü 8 tam sayılı kesirin bileşik kesir şeklinde yazılmış hali. O halde ne yapıyorduk? 5 tam 3 bölü 8. 8 ile 5'i çarp, 3 ekle. 43 bölü 8 geldi. Edirne. 4. 14 bölü 23 kesirin 3 ile genişletilmiş hali soruluyor. Genişletme neydi? Çarpıyorduk. İki ifadeyi de payı da paydayı da çarpıyoruz 3'te. 42 bölü 69. Bakıyorum şıklara, Adana. 5. Eksi 126 bölü 56'yı sadeleştireceğiz. En sade halini sormuş bizlere. 7'ye bölüyorum arkadaşlar. Bir daha 2'ye bölüyorum. Eksi 9 bölü 4 yani Denizli. 6. sorudayız. 3 bölü 29 kesri 6 bölü x kesrine denk ise. Şimdi denk ise ne demiştik? Bunlar birbirlerine eşit. O halde eşit dedim. Şimdi x'i sormuş. Şunu yapabiliriz. Sadeleştirme işlemlerinde bunu bahsetmiştik. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir 58. Edirne. 7. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bunu 6 ile çarpıyorum. Bunu 2 ile çarpıyorum. Bunu da 9 ile çarpıyorum. 6 bölü 18 artı 8 bölü 18 artı 99 bölü 18. Paydayı 18 olarak yazdım. Diğerlerini topluyorum. 113 bölü 18 Ceyhan. 8. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Paydaları eşitliyoruz. 5, 3, 15'i zaten eşitlememe gerek yok. 7 kere 5, 35 bölü 15 eksi 48 bölü 15 artı 2 bölü 15. Burada gerekli işlemleri yaparsak Eksi 13, eksi 11 bölü 15 yani Adana. 9. Eksi 3 bölü 7 artı 5 bölü eksi 8 çarpı eksi 3. Dikkat ediyorum, işlem önceliğim çarpma olduğu için önce şurayı çözüyorum. Pay ile pay çarpılır. Eksi 15, payda ile payda çarpılır. Eksi 8 yani 15 bölü 8'i buldum. Eksi 3 bölü 7 artı 15 bölü 8 paydalar eşitleniyor. Yani eksi 24 bölü 56 artı 105 bölü 56. Buradan 81 bölü 56 yani Edirne. 10. sorudayız. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Çarpma yapılırken unutmuyoruz, alt üst ve çapraz sadeleştirme yapılırdı. Yakında uzakta olmamız hiç önemli değil. Şunları sadeleştirdik. En son 7'ler de gitti. Yukarıda hep birler kaldı. Aşağıda da 2 kaldı. Yani Denizli. 11. Bölme işlemi yapılırken ana kesir yani eşitliğin yanındaki uzun çizgiye bakıyoruz. Birinci işlemimiz bu. İkinci işlemimiz bu. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevirip çarpılır. 13 39'un 3 katı. Başka sadeleştirebileceğim bir şey yok. O yüzden eksi 17 bölü 75 yani Ceyhan. 12. soru. Ana kesiri buluyoruz. Hemen şurası. Yani burası birinci işlemim oluyor. Şurası ikinci işlemim oluyor. O halde şöyle çözmeliyiz. Şu işlemi kırmızıyla gösterdim. Ne yaptık? Yine ana kesir şurası. O yüzden birinci işlem bu, ikinci işlem bu. Şurayı çözdüm. 7 kere 1 7, eksi 1 6 bölü 7. 6 bölü 7 aynen yazılır. Kırmızıyla olan yere dikkat edin. 3 bölü 1'i ters çevirir. 1 bölü 3. Birincisi aynen yazıldı. İkincisi ters çevirip çarpıldı. Yani 2 bölü 7 geldi şu kısım için. Bir de burada artı 2 eklememiz gerekiyor. 2 artı 2 bölü 7'den 7 kere 2 14, 16 bölü 7. Şimdi renkleri takip edin. Yani şu bölge 16 bölü 7 bulduk. Şurası bölü 6. Birinci işlemim 16 bölü 7 aynen yazılır. 6 bölü 1'i ters çevirdim. Sadeleştirme yapmak zorundayım. Çünkü en sade hali. 8 bölü 21 geldi. Bitmedi. Unutmuyoruz. 4 artımız var. 4 artı 8 bölü 21'den 4 çarpı 21 artı 8'den 84 artı 8 bölü 21 o da 92 bölü 21'den Bursa.